Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tercih sohbetleriyle sizlerleyiz arkadaşlar. İlk bölüm başlıklarında gördüğünüz gibi bilgisayar mühendisliği. Ya tamam artık ne anlatacağım, hep, hepsini biliyoruz, bir herkes bilgisayar mühendisi demeyin. Bir de benden dinleyin bakalım neler varmış. Bölümde hangi dersleri görüyorsunuz, bölümün artıları, eksileri, iş olanakları, hala geleceği var mı gibi birçok başlığı beraber konuşacağız. Hadi hep beraber başlayalım. İlk soruyla başlayalım o zaman arkadaşlar. Bilgisayar mühendisliği nedir? Yani böyle genel kitap gibi bir tanım yapalım size arkadaşlar. Bilgisayar mühendisliği, bilgisayar sistemlerinin, yazılımların, donanımların tasarımı, iyileştirilmesi, geliştirilmesi ve test süreçleriyle ilgilenirler. Sadece yazılım değil, veri yapıları, algoritmalar, yapay zeka, siber güvenlik gibi çok geniş bir yelpazede bilgi ediniliyor bilgisayar mühendisliği ile beraber. Gelelim bir diğer başlığa. Nasıl bir eğitim alırlar? Arkadaşlar bilgisayar mühendisleri de diğer bütün mühendislik dallarında olduğu gibi çok yoğun bir eğitim programına sahipler. Ama aklınıza böyle direkt masa başında oturup sadece kod yazan e, bir bölüm veya bir iş alanı gibi gelmesin arkadaşlar. Bunların e, eğitim süreci de bu şekilde ilerlemiyor. Yani bilgisayar mühendisliğinin aslında tercih edecek arkadaşların biraz daha böyle dil öğrenme yatkınlığı olması büyük bir avantaj. Yani Python dediğimiz, C dediğimiz, Java dediğimiz bunların hepsi birer dil. Yani bildiğiniz İngilizce öğrenir gibi, Almanca öğrenir gibi dil öğreniyorsunuz. Tabii ki de belli matematiksel altyapıları var. Ama dil öğrenmeye yatkınsanız buralarda işiniz biraz daha kolay oluyor. Hadi sizle beraber bir ders programında neler görüyorlar onlara bakalım. Şimdi programlama dersleri var. C, C plus plus, Java, Python, e, veri yapıları dersleri var. Algoritmalar, bilgisayar mimarisi, işletim sistemleri, veri tabanı sistemleri, ağlar, yazılım güvenliği, yapay zeka gibi birçok ders alıyorlar. Tabii ki de genel mühendislik derslerinden işte matematik, fizik, istatistik ve bazı proje dersleri de var. E, gördüğünüz gibi çok yoğun bir müfredata, programa sahipler. Tabii hepiniz biliyorsunuzdur ama biraz daha yine çalışma alanlarına değinelim. Ee, arkadaşlar yazılım sektöründe, yapay zekada, veri tabanlarında, e, algoritma düzenlemeleri gibi çok çeşitli e, alanlarda çalışabilirler. Hatta direkt şirket bazlı savunma sanayi şirketleri diyeyim. Türkiye'nin en büyük savunma sanayi şirketlerinde kolaylıkla iş bulabileceğiniz bir alan. Böyle online alışveriş siteleri. Şimdi tek tek isim vermek istemiyorum burada da. Yani aklınıza gelebilecek bilgisayar temelli, yazılım temelli, kodlama temelli, donanım temelli her türlü alanda çalışabilirler arkadaşlar. Bu e, dünya çapında da böyle. Yani şu an e, arama motorlarında birçok bilgisayar mühendisi çalışıyor. Bunların yapımında, tasarımında, mimarisinde yani çok geniş bir yelpazeye sahip. Hala da öyle devam ediyor. Şimdi biliyorum bir de en merak edilen kısım tabii ki bu işlerin maaşları. Hadi biraz para konuşalım diyeceğim. Ee, şimdi arkadaşlar bu rakamları söylemeden önce şunu kesinlikle belirtmem lazım.
İlk maaşınız e, tamamen kişisel gelişiminizle alakalı bir durum. Mezun olduğunuz okul, aldığınız sertifikalar, e, yeterli dil becerileriniz, kendinizi geliştirdiğiniz e, farklı alanlar, yani yaptığınız projeler, bunlar hepsi başlangıç maaşlarınızı çok çok etkileyen faktörler. Yani çok ütopik rakamlarla da başlayabilenler oluyor. Ama şimdi biz daha Türkiye'deki genel bütün üniversiteleri kapsayacak şekilde, şimdi e, burada üniversite ayrımına girmek istemiyorum ama yani Iğdırlıyım diye Iğdır Üniversitesi'ni söylüyorum. Şimdi Iğdır Üniversitesi yaklaşık üç yüz bin liraya yakın bir sıralamayla zaten sınırda e, öğrenci alan bir mühendislik fakültesi, bilgisayar mühendisliği fakültesi. Şimdi ODTÜ'de ilk binle alan bir mühendislik fakültesi. Şimdi buradaki e, öğrenci profilleri birbirinden çok farklı. E, bu yüzden bu iki öğrencinin başlangıç maaşları da kendi işlerinde yapacağı şeylerle farklılık gösterebilir. E, tabii ki Iğdır Üniversitesi'nden mezun olmuş bir arkadaşımızın kişisel gelişimiyle bir ODTÜ mezununa e, yaklaşabilir mi? E, yaklaşabilir. Tabii ki de e, bunun birçok sektörel farklılığı vardır. Yani kendi dışarıdan alacakları eğitimler, dil becerilerini geliştirmek, yanına katacağı ekstra diller, yaptığı projelerle yani okul farkını ortadan bir şekilde kaldırabiliyorlar. Ama tabii ki de prestij e, işin bir boyutu. Neyse, çok uzatmadan rakamları ver diyorsanız arkadaşlar, yeni mezun bir bilgisayar mühendisi ortalama Türkiye standartlarında otuz bin lira altmış bin lira arasında bir başlangıç maaşına sahip. Biraz daha kıdemli bir mühendis olduğunuz zaman birkaç yıllık bir deneyimden sonra ortalama olarak, tabii ki tekrar söylüyorum, bunlar tamamen birçok faktöre bağlı olarak değişebilecek şeyler. Bunun kat ve kat fazlasını ve daha düşüğünü de kazanabileceğiniz durumlar olabilir. Ortalama birkaç yıllık deneyimli bir mühendis yetmiş bin lira bandında kazanıyor arkadaşlar. Biraz daha kıdemli mühendisler işte yüz bin, yüz on binlerin üzerine çok rahat çıkıyor. Tabii ki bunlar kuru maaşlar arkadaşlar. Yaptığınız projeler kendi işiniz olur. Farklı farklı detaylandırılabilir. Ama ben sadece belli bir limit olsun, kafanızda belli bir rakamlar canlansın diye bu rakamları verdim sizlere. Bu da böyleydi. Şimdi maaşlardan bahsettik de biraz bu Türkiye standartlarıydı arkadaşlar. Bunu bir de yurt dışının standartları olarak konuşabilirsek. Şimdi Amerika'yı baz aldığım zaman ortalama yeni başlangıç düzeyinde bir mühendis, tabii ki bu da yine kişisel gelişime ve birçok faktöre bağlı olarak üç bin dolarla altı bin dolar arasında bir maaş, başlangıç maaşı elde edebilir arkadaşlar. Daha kıdemli, biraz daha çalışmışsanız, sektöre hakimiyetiniz varsa bu altı ile on bin dolar arasında bir değişiklik gösterebilir. Daha da tecrübeli, daha da kıdemli bir mühendis olduğunuz zaman aylık on bin dolarların üzerine çok rahat gelir elde edebiliyorsunuz. E, tabii bir de yurt dışının e, şöyle bir güzelliği var. Uzaktan da çalışabiliyorsunuz. Bilgisayar mühendisliğinin en güzel yanlarından biri belki de bu. E, freelance olarak çalışma imkanınız var. Uzaktan Bir şirketle anlaşıp Amerika'daki bir şirketin çalışanı olarak Türkiye'de evinizde, odanızda çok rahat bir şekilde çalışıp para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu işte bu işin biraz daha güzel tarafları. Ama dediğim gibi bu işler tamamen bireysel farklılıklara, kişisel gelişiminize verdiğiniz çabaya ve emeğe göre değişiklik gösterecektir. Şimdi biraz da böyle artılar eksilere değinelim. Yani artılardan aslında video içerisinde çok bahsettik. Yani uzaktan çalışabileceğiniz bir alan, e, iş bulması biraz daha e, kolay olabilir. Hani bütçeye göre tabii ki. Hani daha büyük paralar kazanmak istiyorsanız hemen olmayabilir ama daha düşük ücretlere çok çok daha çabuk e, iş bulabileceğiniz bir alan. E, yelpazesi çok geniş. E, hala gelişmeye devam ediyor. Hala bir e, gelecek kaygısı açısından problem yaratmayabilir diyeceğimiz düzeyde bir alan. Eksilerine gelirsek tabii ki de çok fazla rekabetçi bir ortam var arkadaşlar. E, herkes okullu olmak zorunda değil e, şu an günümüz şartlarında. Yani bilgisayar mühendisliği okumadan da yazılım alanında çok gelişmiş, kendini geliştirmiş, e, çok başarılı projelere imza atmış insanlar var. E, dışarıdan alınan eğitimlerle bir bilgisayar mühendisinin e, yapacağına yakın işler e, yapanlar var. Bu yüzden sektör olarak çok rekabetçi bir ortam var. E, o yüzden sıyrılmanız e, biraz zor oluyor. Bu yüzden ekstra ekstra çaba sarf, sarf etmeniz gerekiyor. Bütün bunları yaptığınız zaman çok rahat bir şekilde e, iş bulup kendinize çok tatmin edici e, ücretler kazanabilirsiniz. Yani son olarak bir de okuması biraz daha zorlu bir e, bölüm. Bunu da söyleyelim, eksilerini kapatalım. Bir diğer işin kritik e, konularından biri de arkadaşlar, İngilizce mi okumalıyım, Türkçe mi okumalıyım? Şimdi arkadaşlar, eğer İngilizce biliyorsanız, e, altyapınız buna müsaitse veya İngilizceye ilgiliyseniz bölümü İngilizce okumak gerçekten büyük bir avantaj. Çünkü literatüre hakim olmanız daha kolaylaşıyor. Çünkü diller biraz daha İngilizce temelli diller. E, İngilizceye hakim olduğunuz zaman bunları öğrenmesi de kolaylaşıyor. E, kaynak konusunda çok geniş bir yelpazeye sahip oluyorsunuz. Ha, Türkçe okumak kısmına gelirsek, Türkçe okumada arkadaşlar kaynaklara ulaşımınız biraz daha sınırlı oluyor. Ama ilk etapta dersleri anlamanız belki biraz daha kolay olabilir. Yani bunun dışında e, sektörel anlamda bir tık daha geride kalma imkanınız var. Yani bölümü Türkçe okumasanız bile ilerleyen süreçte İngilizce öğrenmek bir tık zorunda kalıyorsunuz. Eğer büyük işler başarmak istiyorsanız tabii. Şöyle bir parantez açmam gerekiyor belki de burada arkadaşlar. Şimdi hiç İngilizce bilmeyen, İngilizcesiyle hiç arası olmayan, mesela kendimden örnek vereyim. Ben İngilizceyle uzaktan yakından <laughs> alakası olmayan bir öğrenciydim ve hala da biraz öyleyim. E, bu bölüm derslerinde çok büyük problemler yaratıyor. Yani anlamak zorlaşıyor, hocayı anlamak zorlaşıyor. Özellikle ODTÜ, İTÜ gibi, Boğaziçi gibi okullarda hani akademisyenleriniz de yabancı olduğu için, hani onlar Türkçe bilmediği için size yardımcı olamıyorlar. Siz İngilizceyi çok anlayamadığınız için sıkıntı çekiyorsunuz. Hani zaten bölüm uzuyor bir şekilde, yani çok iyi bilseniz de uzayabiliyor, bu mühendisliğin genel belası, her neyse. Yani Ben tekrar tercih yapacak olsaydım belki Türkçe bir bölüm yazabilirdim arkadaşlar. Çünkü İngilizcem gerçekten yeterli bir seviyede değildi. Hazırlıkta öğrenilir mi? Evet öğrenilir ama ne kadar öğrenilir? Bu da bir soru işareti. Bütün İngilizceyi böyle anlayabilecek seviyede öğrenilir mi? Bana göre çok zor arkadaşlar. Hani A bir seviyesinden başlayacak bir öğrencinin bir senede o bütün dersleri anlayabilecek işte B iki seviyesine, B bir seviyesinin üstüne çıkması gerçekten zor bir durum. Dersleri daha sonra derse başladığı zaman, bölüme başladığı zaman anlaması çok zor oluyor. Bu yüzden hani burada bir düşünün derim arkadaşlar. Tabii ki bu tamamen yatkınlıkla alakalı bir durum. İngilizceyi sevmekle alakalı bir durum. A bir seviyesinde İngilizce sahip olsanız dahi İngilizceyi seviyorsanız, öğrenmeye meraklıysanız yine tercih edilebilir bir bölüm, bir durum oluyor. Ama yok ya ben de senin gibiyim, böyle çok İngilizceyi görünce başım ağrıyor falan derseniz hani burada şöyle bir seçenek de e, aklınızda bulunsun. Türkçe bir bölüm okuyup İngilizce öğrenme sürecini daha uzun bir aralıkta tutabilirsiniz arkadaşlar. Yani atıyorum İngilizceyi hazırlıkta bir yılda öğrenmek yerine bölümü Türkçe okuyup dört yıl içerisinde de yavaş yavaş İngilizcenizi geliştirip mezun olmadan da mesleki İngilizcenizi de öğrenip siz de aynı işleri yapabilecek seviyeye gelebilirsiniz. Bu da benden size bir tavsiye olsun. Peki arkadaşlar, kimler tercih etmeli bu bölümü? Hocam, arkadaşım bak, eğer teknolojiye meraklıysan, öğrenmeyi seviyorsan, sürekli kendini güncel tutabileceğine inanıyorsan, çünkü bu kesinlikle sürekli sürekli güncellenen bir bölüm, bir meslek dalı. Yapay zeka ile beraber çeşitleniyor, dallanıyor, budaklanıyor. Eğer bütün bunları seviyorum, yapabilirim, yeni gelişmeleri duydukça heyecan duyuyorum, hani yapay zekada şöyle bir şey oldu deyince çok heyecanlanıyorum tarzı bir e, düşüncedeysen bu bölüm kesinlikle sana göre bir bölüm. E, yine iyi düşün, taşın, tercih dönemi, diğer bölümlere de bakmakta fayda var. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadardı. Artık kapanışa geçiyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz de kendi fikirlerinizi lütfen aşağıda yorumlara belirtin. Bölümün geleceğiyle alakalı siz de hala e, endişe duyanlardan mısınız yoksa hala önünün açık olduğunu mu düşünüyorsunuz? E, lütfen bunları da belirtmeyi unutmayın. E, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Şuradan abone olmayı da beğen...
Abone.
Şuradan abone olabilirsiniz. Reji uyardı hemen. Teşekkür ederiz rejiye de. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.